Merhaba sevgili çocuklar. Bir videoda daha hem sizlerle hem sevgili dostum Cadıcığımla birlikteyiz. Bu resimleri gördünüz, muhtemelen şaşırdınız. Niye çizdi acaba Leyla öğretmen bunu diye. Şimdi elimdeki notları, mektubu gösterince sizler de neden çizdiğimi anlayacaksınız. Bu çizdiğim resim birazcık cadıcığımla ilgili. Bir bakın bakalım, bana şöyle bir not göndermiş. Gördünüz mü? Eh, yazım hatalarını sonra yine konuşuruz onunla biz. Evet, muhtemelen hızlıca yazmış. Merhaba Leyla öğretmen. Sevgili dostum Şımarık'tan bir mektup aldım ama hiç anlamadım. Bak, üzgün bir de surat var orada. Lütfen mektubu bir de sen oku. Bana açıkla. Umarım Şımarıkcığım iyidir. Ameliyat olmuş, beni çağırıyor ama ben porsuktan çok korkarım demiş ve ünlemleri koymuş. Üzgün cadı diyor. Hadi bakalım, cadının mektubu şeyini, Şımarık'ın mektubunu da göndermiş o bize. Birlikte bakalım mı ne yazmış acaba? Niye anlamamış sevgili dostumuz? Evet, bakın. Merhaba cadıcığım. Öncelikle Türkiye'ye hoş geldin. Umarım iyisindir. Sana gelmeyi çok istiyordum ama benlerimi aldırdım. Biliyorsun patimde ben vardı. Ben, gele, ben gelemiyorum ama sen gelebilirsin. İstersen ayrıca senin de benlerini gösteririz doktora. Ayrıca porsuk çayının kenarında da çay içeriz. Ne dersin? Öpüyorum seni e, cadıcığım. İmza Şımarık. Gördünüz mü? Evet, bu arada hemen söyleyelim. Şımarık bizim bahçemizdeki kedi. Evet, evet. Hadi bakalım. Acaba niye anlamamış değil mi? Bakın burada nelerden bahsetmiş? Ameliyat olmuş, benlerini aldırmış. Ama sevgili dostum cadıcığım bu ben sözcüğünün ne olduğunu bilemiyor büyük ihtimalle. Bir de porsuk çayının kenarında çay içeriz diyor. O da mektubunda söylemiş ya, ben porsuktan korkarım diye. O bakalım neymiş onun korktuğu ya da e, sevgili Şımarık'ın anlattığı onun korktuğu hayvan mıymış? Evet, bakın burada sevgili dostum bak. İlk önce şu e, porsuk çayından ve çaydan bir bahsedelim mi? Gördün mü? Bakıyorsun değil mi? Evet, bak bu içtiğimiz kahvaltıda, akşamleyin büyüklerimizin içmiş olduğu çay. Ya. Bu da bizim Eskişehir'deki porsuk çayı. Porsuk çayı ya da porsuk nehri. Ya. Yani senin korktuğun gibi porsuk hayvanı değil. Hayvan olan porsuktan bahsetmiyor. Evet, sevgili dostun Şımarık seni ne yapıyor? Porsuk çayının kenarında çay içmeye davet ediyor.
Şimdi, şimdi e, senin aldığın mektup, anlayamadığın kısımlar bana neyi anlat, e, neyi öğretmem gerektiğini gösterdi biliyor musun? Eş sesli sözcükler. İşte senin bu anlayamadığın şeyler eş sesli sözcükler. Peki eş sesli sözcükler ne? Bir de bunun diğer bir adı daha var. Sesteş sözcükler. Sesteş sözcükler. Evet. Anlayamadığım bu bir kere. Peki bu sesteşlik ya da eş seslilik nedir biliyor musun sevgili dostum? Bak çay sözcüğü. Ben çay içtim derken sen e, akşamları ya da sabahları ya da dinlenmek için içilen çaydan bahsetmiş oluyorsun. Ama ben Porsuk çayında yüzdüm dersen bak nehirden bahsetmiş oluyorsun. Porsuk nehrinden. Anladın mı şimdi? Anlamlı anlamlı oturduğu yerden bana gülüyor çocuklar. Peki devam edelim. Mektupta seni galiba şüpheye düşüren bir sözcük daha vardı. Ben diyor değil mi? Şımarık ne demiş? Ben benlerimi aldırdım. Burası seni şaşırtmış olmalı. Nedir bu ben? Bir, kendimizden bahsederken ben deriz değil mi? Ben canlı derse katıldım. Katıldım. Bak bu cümlede ben kendimden bahsediyorum. Gördün mü? Bir de hadi gösterelim senin e, benlerini de. Evet. Bakın. Sevgili çocuklar, gördünüz mü? Sevgili cadıcığımın çenesinde ve burnunun kenarında bu siyah noktalar var. Biz onlara ben diyoruz. Yani neymiş ben? Anladın mı? Çok komik geldi. Şimdi komik komik gülüyor oturduğu yerden. Yani cildimizdeki lekeler, değil mi? Cildimizdeki kahverengi leke. Kahverengi leke. Lekelere de biz ben diyoruz. Bak yani buradaki ben sözcüğü o zaman ne? Sesteş bir sözcük. Neymiş? Sesteş ya da eş sesli. Eş sesli. Peki bir de bin sözcüğü var. Binin anlamlarını hiç düşündün mü? Ne dersin? Evet, bin T L. Bin. Bakın. Babam dolap için bin T L ödedi. Bak bin rakam. Başka ne anlama geliyor? Ali arabaya bin. Bakın. Gördün mü?
Ali arabaya bin. O zaman bin sözcüğü sesteş ya da eş sesli bir sözcük. Eş sesli bir sözcük. Evet. Eş sesli ile e, sesteş aynı anlama geliyor. Hadi devam. Bakın burada bir kaz sözcüğü var. Kaz, siz biliyor musunuz kazın ne olduğunu? Hı. Sonbahar geldi, kazlar uçtu. Kaz bir hayvan türü. Bakın ben çizmeye çalışayım size. Evet. Bakın çiziyorum. Biraz garip olacak ama olsun bakalım ne yapalım. Siz kaz diyorsanız çizdiğinize kazdır. Evet. Yazalım buraya da kazlar uçtu. Kazlar uçtu. Peki başka kaz ne? Evet. Ne diyelim? Babam bahçeyi kazdı. Bakın. Gördük mü? Bahçeyi kazdı. Yani kürekle, belle ya da kazmayla bahçedeki toprağı ne yapmış? Eşelemiş. Bakın. Hiç anlam aralarındaki bu e, anlamlarında bir bağlantı yok değil mi? Hadi bir de el var. Ne dersiniz el için? Hı? Evet biliyorsunuz bakın şu bizim şu uzuv, uzvumuz değil mi? Kolumuzun ucundaki parmaklarımızın olduğu şey el. Hadi bir el bakalım, elle ilgili bir cümle kurabiliriz. Ne diyelim? Elim acıdı. Değil mi? Elim acıdı. Evet. Ağlamak istedim ama ağlamak istedim ama eller görür diye utandım. Eller görür, görür diye utandım. Bakın burada el sözcüğü, buradaki el sözcüğü eller görür demek ne demek? Yabancı anlamında. Buradaki vücudumuzun bir parçası anlamında. O zaman bu sözcükte sesteş. Evet. Kaz sözcüğü, bu da sesteş, değil mi? Haydi devam. Haydi devam. Evet, hadi bir örneğimiz daha var. İn. Nedir in deyince ilk aklınıza gelen? Evet, abim arabadan indi. Abim arabadan İndi. Bir de bir şey daha var. İn deyince aklımıza gelen. Evet, ayıların yuvasına in deniliyor. Biliyor musun sevgili dostum? Ayının yuvası. Evet. Şöyle de bir cümle kurabiliriz. Ee, ayı inine girdi. Girdi. Evet. Dedik. Noktamızı da koyduk. Yani o zaman in sözcüğü de sesteş ya da neydi sesteşin diğer söylenişi? Eş sesli. Eş sesli. Ben sizlere bunların ikisini de kullanmanızı öneriyorum. Sevgili dostum, iyi öğrenmek için bunun ikisini de bilmen gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi sevgili çocuklar, sevgili dostum cadıcığımın sorununu çözdük. Mutlu mutlu gülüyor. Yakında diyor ben diyor şımarığa kesin giderim diyor. Onu da zaten çok özlemiştim diyor. Evet, bir videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyoruz.